Bilgisayarı ilk açtığımız zaman bu ekranda açılır. Buradan Şefim Adisyon'u tek tıkla açabiliriz. Bu hata değildir. Bu çalışıyorsa sıkıntı yok demektir. Şu anlık şifremiz 1. 1 ile giriş yapıyoruz. Burada bizim masa ekranı karşılıyor. Müşteri geldiği zaman masaya oturduğu zaman siparişini direkt buradaki kaç numaralı masadaysa oraya girip siparişini yazıyoruz buraya. Yaprak kanat tavuk şiş. Ekledikten sonra direkt yuvarlak butonundan basıp masadan çıkıyoruz. Mutfak fişini gönderiyor. Müşteri daha sonra masaya ek ürün yapmak isterse tekrardan masaya girip ekstradan söylediği ürünleri girebiliyoruz. Tekrardan yuvarlağa bastığımızda bu sonradan girdiğimiz ürünleri yine mutfağa gönderiyor. Müşteri ödeme yapacağı zaman adisyona giriyoruz. Nakitle yapacaksa nakite basıyoruz. Visa ile yapacaksa Visa'ya basıyoruz. Kabul diyoruz. Adisyonumuz kapanıyor. Mesela diyelim bir grup geldi. 3 kişilik bir grup geldi. Herkes bir sipariş verdi. Mutfağa fişimizi gönderdik. Ödeme yapılacağı zaman herkes kendi yediğini ödeyecek şekilde ödeme olacak. Bunun için burada Alman hesabı butonumuz var. Alman hesabına basıyoruz. Birinci arkadaş tavuk şiş yedi. Bunu Visa ile ödeyecek. Visa'ya basıyoruz. El butonuna basıyoruz daha sonra. Ödemeyi yapmak istiyor musunuz? Önce ödemeyi alıp daha sonra kapatmayı tavsiye ederiz. Yes diyoruz. Ödemesi alınanlar yeşile dönüyor burada. Yanında da A yazıyor. İkinci arkadaş da nakitli ödeme yaptı diyelim. Adisyonumuz kapandı. Son bir tane ürün kaldı. O arkadaş da Visa ile yapacak ödemeyi. Visa'yı seçip el butonuna basıyoruz. Yes diyoruz. En son ödemeler tamamlandıktan sonra adisyonu kapatmak ister misiniz diyor. Evet diyoruz. Kapanıyor. Tekrardan bir masaya girelim. Mutfağa gönderdik. Şimdi 290 liralık bir hesabımız var. Burada çoklu ödeme butonumuz var. Buradaki mantık şu. 290 liranın 90 lirası nakit, geri kalanı Visa olacak. Birinci ödeme tipi nakiti seçiyoruz. 90 lira yazıyoruz. İkinci ödeme tipi Visa, otomatik kendisi hesaplıyor. 90 lira nakit, 200 lira Visa aldıktan sonra ödemeyi tamamlıyoruz. Ödeme alındı. Şimdi masada diyelim daha fazla kişi geldi. 10 kişi geldi diyelim. 10 kişi de aynı siparişi verdi. Yaprak kanat verdi diyelim. 10 kere tıklamak yerine burada butonlardan 10'a basıp yaprak kanata bastığımızda 10 tane eklemiş oluyor. Burada 10 tanesinin 3 tanesini iptal etmek istersek eğer ürünü seçiyoruz. Yanındaki çarpı butonuna zaten üzerine mouse'u getirdiğimizde ürün sil yazıyor.
Basıyoruz. Burada kaç tanesini silmek istiyorsak. Buradan basarsak direkt siler. Yes deriz. Silindi. 7 tane kaldı. Eğer buradan girmek isterseniz de sayıyı 5 diyelim. Kabule basmanız gerekiyor. Yes diyorsunuz. Sildi. 2 tane kaldı. İndirim uygulamak için de burada indirim butonumuz var. Şu anlık 5, 10, 15, 20 indirimlerimiz var. Mesela %10'luk bir indirim yapalım. İndirimi seçip el butonuna basıyoruz. %10 indirim uygulandı. İndirimi iptal etmek için de tekrardan seçip yukarıdaki boşluğu seçiyoruz. El butonuna basıyoruz. İndirim iptal oldu. Burada ayrıntı göre bastığımız zaman özellik ekleyebiliriz. Mesela yaprak kanat özelliğe bastığımızda buraya örneğin ne yazabiliriz? Az pişmiş. Az pişmiş yazarsak buradan yuvarlaktan kapatma butonuna basıyoruz. Buraya E ayrıntı. Üzerine tıkladığımızda ürün özelliği az pişmiş olarak çıkıyor. Burada yazıcı butonumuz var. Bu yazıcı butonuna basarsak adisyon yazdırır ve mutfağa gönderir. Eğer daha önceden mutfağa gönderildiyse sadece adisyon yazar. Yuvarlak butondan kapatabiliriz. Burada diyelim müşteri geldi, siparişini verdi, alıp gidecek. Bunun için burada hızlı satış butonumuz var. Müşterinin verdiği siparişe buradan giriyoruz. Ondan sonra buradan bir kere yazdırıyoruz. Ondan sonra ödemesini alıyoruz. Nakitse nakit, visa ise visa. Burada da adisyonumuz gözüküyor. Burada raporlar butonumuz var. Burada bugünlük hasılat, ne kadarlık hasılat yapılmış onu görebiliriz. Nakitten bu kadar tutar kapatılmış, vizadan bu kadar tutar kapatılmış. Burada başlangıç ve bitiş tarihlerini ayarlayabiliyoruz. Aylık, yıllık rapor alabiliriz. Şu an daha önce satış olmadığı için bugünü gösteriyor. Burada satılan ürün, hangi üründen ne kadar satılmış onu görebiliriz. Saatlik yoğunluğumuzu görebiliriz. Hangi saat aralığında ne kadarlık yoğunluk olmuş. Satış tipini görebiliriz. Burada fast food yani hızlı satıştan bu kadarlık satış yapılmış. Masa satıştan bu kadarlık satış yapılmış. İndirim uygulananları burada görebiliriz. Ne kadarlık indirim uygulanmış? 0 lira. Ne kadar indirimsiz satış yapılmış? Hepsi indirimsiz yapılmış. Burada performans butonumuz var. Performanstaki mantık herkesin kendi şifresi olur ve herkes ne kadarlık satış yapmış onu burada görebilirsiniz. Mesela kasa 1740 liralık satış yapmış. Burada adisyonlar butonumuz var. Adisyonlar butonunda açık adisyonlar, mesela açık masalar, 32 numaralı açık masa adisyonlarda, açık adisyonlarda gözüküyor. Daha önce kapattığımız adisyonlarda kapalı adisyonlara tıkladığımızda burada gözükecektir.
Örneğin bir ürünü ikram etmek istediğinizde ikram özelliği açıksa o üründe ürünü seçiyorsunuz. İkram olup olmadığını buradan da anlayabilirsiniz. Şu an basılmıyor ikram butonuna. Tavuk şişte ikram özelliği açık olduğu için ikram edilebiliyor. İkrama basarsınız. Neden ikram oldu? Bir sebep girmeniz lazım. Ben şimdilik böyle kapatacağım. Buraya yazdıktan sonra burada yuvarlak, kırmızı yuvarlak butonuna basmanız gerekiyor. İkram olanlar yanında İK yazıyor, ikram diye. Şimdi buradaki kısım biraz karıştırılıyor. Yuvarlak buton masadan çıkıyor. Yuvarlağın yanındaki çarpı butonu da adisyonu iptal ediyor. Zaten üzerine imleci getirdiğimizde butonun ne işe yaradığı yazıyor. Buna bastığımızda direkt adisyonu iptal eder. Daha önce yazdırılan adisyonu iptal etmek için sebep girmeniz gerekecek. Çünkü mutfağa gönderilmiş. Mutfağa iptal fişi çıkıyor. Şimdilik bir harfle sileceğim. Şu an mutfağa ustalar yapmasın diye iptal fişi gönderdi. Mesela diyelim bir müşteri geldi. Adisyon kağıdına isim yazmak istiyorsunuz. Adisyona isim yazacaksınız. Burada bilgi butonuna basıyorsunuz. İşte müşterinin adı mesela diyelim Mert. Mert yazdık. Yuvarlak butondan kaydediyoruz. Örneğin yazdıralım. Kağıdımızda burada yazıyor. T harfini unutmuşuz.